Arkadaşlar bu anlattıklarım size bu saatte vaaz gibi gelebilir. Gelmesin. Neden biliyor musunuz? Ramazan'da Kur'an-ı Kerim'i şey yapmak, işte bu bazı çok aydınlanmış hocalar falan çıkıyor ya. Böyledir. Mesela öyle diyor. Bunu daha önce ha bunu hiç kimse söylemedi. Bunu ben buldum. Bu benim icadım. Bu ayetleri ben çözdüm. Falanca hocalar da beni sever. Klinik vaka bu. Bu klinik vaka. Ya Resulullah nereye koyuyorsun arkadaş? Allah rızası için ya. Resulullah'sız din olur mu kardeşim? Ne yapıyorsunuz siz ya? Elimizde Kur'an var. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Senin Kur'an eline mi verildi zannediyorsun? Hasbunallahu ve nimel vekil. Şu Ramazan içerisinde ben daha önce böyle olduğunu bilmiyordum. Şu anda bu Ramazan'da şunu öğrendim. Hazreti Muhammed'siz İslam olmaz. Kur'an sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an, Resulullah'ın Kur'an dediği ayetleri biliyoruz da Kur'an. Hakikaten hocam ya. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi küçük görüp veya siz şimdi ona bakmayın zaten ayet anlatıyor. Ben bunu anlıyorum diyen adamlar, ya bunlar tesadüfen çıkmış adamlar değil. Bunların hepsi proje. Ya şu işi biz bir düzeltelim diyorsan Allah mübarek eylesin Ramazan'ını. Ramazan, Kur'an hakikaten bir şeyler olmuş. Şimdi bugün ikinci bölümde madem cuma akşamı şöyle bir Kur'an-ı Kerim'de kaç dakikamız var? <clears throat> Affedersiniz. Tam üç dakika reklama giderken bakalım toparlayabilecek miyim? Nasıl olsa sen kesersin ben uzak. Arkadaşlar geçen sefer söyledik. Kur'an ama dikkatli dinle bak. Dikkatli dinle. Hemen çabucak bilmiyorum deme. Kur'an-ı Kerim'de yer, yer, yeryüzü, yer döşenmesiyle alakalı bazı ayetler var. Ve dağlarla ilgili olarak da var. Yani dağları nasbetti Allah Teala diyor. Nasbetti yani. Sallanıyordu, tuttu. Öteki hain, kalbi yağlanmış, kararmış olan bir herif, İskoçyalı mı neresi bilmiyorum, altyazıyla gördüm ben. Diyor ki saçma sapan şeyler var Kur'an-ı Kerim'de. Dağların olduğu yerde deprem vardır. İşte burada saçma diyor. Yani zorun ne? Uydurmuş diyor Kur'an'ı. Nerede diyor bunu? Türkiye'de olur mu? Ya Danimarka'dadır ya İsviçre'de Kur'an'ı yakıyorlar ya oralarda. Heh. Bu yakmıyor, daha beter yapıyor. O dışarıda kağıt parçası olarak yaktığı bir şey. Bu ne yapıyor biliyor musun? Senin zihnindeki Kur'an'ı yakıyor. Aa, adam kültürlü. Boşuna mı profesör olmuş? Beş para etmez dememek lazım. Beş para etmez dememek lazım. Yani aranızda bizzat kendisine söylemek lazım. Diyor ki dağların olduğu yerde deprem vardır diyor.
Ahmak. Yer oynarken onlar kazık şeklinde çakıldı. Dağların olduğu yerde deprem olmaz demiyor ki. Bak hemen hızlı dinle. Bilmiyorum deme, dinle. Dinle. Kur'an-ı Kerim'de yerle alakalı şu tabirler vardır. Çok sarsıcı, çok çarpıcı. Mihada, bisat, bast kelimesi geçer. Mihat kelimesi geçer. Firaş kelimesi geçer, faraş. Hemen bak söyleyelim. Arkadaşlar firaş ne biliyor musunuz? Yatak. Mihat ne biliyor musunuz? Kundak. Bisat ne? Yaymak. Yani yayılan bir şeyin dikkat edilmesi lazım mı? Kaymaması, etmemesi, toprak kayması. Mihat ne? Kundak. Aga, bizim mesela Karadeniz'de. Sallanmak için olan iki dağ arasında sallanan kundak. Dağ arasında sallanan yer gibidir. Diyor ki Allah Teala, ben size yeri döşek yaptım, yayılın hiç de korkmayın, depremde olmaz diyor mu Allah? Tam tersine bugün çocuk kazalarının bile yüzde sekseni kundaktan düşmekten oluyor. Bu kadar gerçek. Sen niye okuyorsun ya? Kimden dinliyorsun? Firaşhane firaşa yatak. Döşek. Yani döşeğini öyle bir yere koy ki düşme. Öyle bir yere şehri kurgula ki orasının kundak olduğunu unutma, sallanır. Bu kadar bariz ayeti kerime varken artık ayetleri küçümsemek değil, bu ayetleri küçük görenleri küçük bile görmemek lazım. Niye bu kadar ters konuşuyoruz? Biraz duruşumuzu belli etmemiz lazım. Arada derede olmuyor bu iş. Ramazan da, insan da bu değerlendirmeyi yapıyor. Eğer susarsanız cahiller sizi bilmiyor zannediyor. Lütfen bu meselelere sahip çıkın. Amma giriş oldu he. Bekliyorum ikinci bölümde.